Merhaba, ben Mustafa. Esnafım. Katılım Evim marka elçisi olarak kolayca ek gelir elde edebiliyorum. İşim gereği çok sayıda insanla irtibat halindeyim. Ev veya araba sahibi olmak için kolay bir yol arayan müşterilerime katılım evimi tavsiye ediyorum. Kısa zamanda kolayca ev araba sahibi olmanın mümkün olduğunu duyunca çok ilgilerini çekiyor. Detaylı bilgi almak isteyenlerin irtibat bilgisini Katılım Evim mobil uygulamasına girerek ek gelir elde ediyorum. Geriye kalan her şeyi Katılım Evim yapıyor. Ben hiç yorulmuyorum. Daha çok kişiye tavsiye ettikçe daha fazla kazanıyorum. Kazancımı Katılım Evim mobil uygulamasından takip ediyorum. Bu kadar kolay olacağını tahmin etmiyordum. Katılım Evim'e teşekkür ediyorum.
Katılım Evim. Marka elçimiz olmak için hemen çağrı merkezimizi arayın.